Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Sarayda domuz korkusu. Hatırlamayanlarınız olabilir. Geçen yıl şu haberi okudunuz. Bir domuzdan insana böbrek nakli yapıldı. Aradan aylar geçti, bir haber daha. İnsana domuz kalbi nakledildi. Öyle ya, genetiği değiştirilmiş domuz organları insanla kolay uyum sağlayabiliyordu. ABD'de yaşandı bunlar. Günde 8 kişinin organ nakli beklerken hayatını kaybettiği Türkiye'de ise sadece umut oldu. Sadece diyorum çünkü Türkiye'de organ nakli konusunda çok başarılı bilim insanları var. Dünyada parmakla gösterilen genetik mühendisleri yaşıyor bu topraklarda. İstiyorlar ki domuzdan insana yapılan ve başarılı sonuçlanan bu organ nakilleri Türkiye'de de yaygınlaşsın. Devlet destek versin. İnsanlar yaşayabilsin. Yahu koca İlhan İrem'i daha yeni böbrek ve kalp yetmezliğinden kaybettik. Ama işte domuz ya mesele. Diyanet bile başka yol yoksa haram olan nesneler kullanılabilir diyorken bir türlü ilerleme olmuyor. Duydum ki bir avuç bilim insanı işte bu tıkanıklığı aşmak için Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın yolunu bile tutuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bağlı Bilim, Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu üyeleriyle görüşüyor. Gelin görün ki destek isterken aldıkları yanıt şu oluyor. Biz bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na söyleyemeyiz bile. Daha 2 ay önce Cumhurbaşkanlığı kararıyla domuz eti ithalatında gümrük vergisi düşürüldü. Ama işte mesele bilim ve insanı yaşatma olunca gözler kör, kulaklar sağır, diller lal oluyor. Neyse, bu köşe vasıtasıyla sarayda öğrenmeyen kalmaz herhalde. AKP'den gitmek isteyenlere şantaj. Bu özel değil, genel, genel. Recep Tayyip Erdoğan, Deniz Baykal'a yapılan kaset kumpasına bu sözlerle sahip çıkmıştı. Acaba diyorum, şu sıralarda AKP içinde bu sözü hatırlayanlar var mı? Şimdi nereden çıktı bu soru demeyin, anlatayım. Deniz kenarında yemekteyiz. Güneş batmak üzere. Yüzümüz gülüyor. Nasıl olduğu bende kalsın ama tam da o sırada öğrendim. Neymiş? AKP'den istifa etmek isteyenleri vazgeçirmek için bir mekanizma kurulmuş. Neymiş? Sakladıkları özel hayatları takip edilip kayıt altına alınıyormuş. Neymiş? Toplanan görüntülerle hazırlanan dosyalar hem parti lideri Erdoğan'a hem de takip edilen AKP'liye gösteriliyormuş. Sorsan iyilikleri için yapılıyormuş. Ama aslında sakın gitme, gidersen bunlar ifşa olur deniyormuş. Yani AKP gemisi batarken kaçışları önlemek için şantaja başvuruluyormuş. Keyifle iki lafın belini kıralım derken duyduklarıma bak. Seçim yaklaştıkça daha neler öğreneceğiz bakalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.